Evet, geldik. Oha, çok güzel güneş vuruyor.
Ana.
Bu havada alışveriş yaptık. Heh, geliyor otobüs.
20.
20. Hadi, iki kamera var. Tamam.
<laughs> Bir tane video var ya. Arabanın motoruna bakarken abi diyor ya, aa video duruyor lan falan, biliyor musun onu?
Bilmiyorum.
Bilenler yoruma.
Yine cahil cahil günüme. Yorum atmıyor kimse şimdi. Zaten geçen videoyu da 79 kişi izlemiş, sağ olsun.
Tamam kanka, Orhan'a yazırsana bir muhabbet var kanka.
Şekersiz bir. Aç ağzını.
Güzel kokuyor.
Ay.
Hayır, yani o yakınlıktan nasıl tutturamazsın ya?
Evet arkadaşlar, bugün Migros suşisi yiyeceğiz. Böyle görünüyor. Evet, şimdi zımbırtıyı soya sosuna batıracağım. İnşallah kötü değildir. Değil. Güzel gayet.
Şimdi ben başkanım o yüzden.
Ya. Ya arkadaşlar bu iş güzel, tamam mı? Arkadaşlar sınıfta başkan olmuş.
Evet.
Kendini Donald Trump zannediyor.
Yok yok.
Bir de bunların grubu var şeyde.
Bana başkanlar grubu.
Başkanlar diye WhatsApp'ta grupları var.
Tabii. Yani.
Ben geberdim, geberdim.
<laughs> Geberme.
Ben konuşma yetimi falan kaybediyorum. Zaten hapşurmaktan konuşamıyorum. Sesim de gitti zaten, belli oluyordur da. Merhaba canım.
Merhaba canım.
<laughs> Evet, niye netlemiyordu? Heh. Evet arkadaşlar, bugün sonunda Dubai çikolatası deneyeceğiz.
Bak. Yiyeceğiz.
Netlesene. Heh, tamam.
Isırmayacağım, böleceğim.
Tamam, böl bakayım. Dur dur dur.
Şuradan bölüyorum.
Dur dur, netlemiyor bir dakika.
Ha, bölmedim, şaka.
Dur netlesene. Karanlık ya, netlemiyor. Heh, tamam böl.
Ha, bölüyorum.
Oha, güzel görünüyor.
Oha lan yuh. Net mi?
<laughs> Evet, netledi şu an, hadi.
Şuna içinde bayağı yeşillik varmış.
Güzel mi?
Çıtır çıtır hep. Ay ben beğendim.
Vallahi mı?
Güzelmiş evet.
Hı. Evet, şimdi sıra bende.
Ben çok beğendim.
Bana kesin bu çok ağır gelir ama şeye benziyorsa eğer, bu gofrik var ya.
Ya.
Gofrik dünyanın en güzel çikolatasıydı benim gözümde.
Milattan önce yedim ben onu.
Bakalım şimdi.
Çok iyi. Ben çok beğendim.
Güzelmiş. Ama güzel. Bir kere denersiniz. Arada bir de canınız çeker. O kadar ama.
Ha, binde bir.
Beğendim. Kaç puan?
Hmm.
Dur önce ben puanlayayım. Kamera bana dönük. 7. 7 10. Hocam sen kaç puan?
Hmm. Ay ben çikolata çok severim ki ne. Tamam. Onda 8 veriyorum ben.
Tamam. Şuraya yazacağım. Ya. Böyle yaya yaya koyayım ki yamuk yamuk oluyor sonra. Teyzemler bazen, bu arada teyzem çok güzel pasta yapar. Hani gömmek amaçlı söylemiyorum ama bazen kremasını koyarken yamuk yapıyorlar.
Selam.
Öyle olunca da pasta kayıyor. Ama çok gerçekten çok lezzetli pasta yapıyorlar. Umarım onların eli bana geçmiştir yani.
Geçmiştir bence.
Ben hiçbir videoda bu kadar sakin konuşmamıştım bu arada. Çok garip geliyor o yüzden. Şey arkaya şey koyayım mı? Ni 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 ni.
Nasıl büyüyor lan?
Büyümüyor kamera.
Anne nasıl büyüyor? Nasıl büyüyor?
Evet efendim. Bu gördüğünüz Şanlıurfa'dan gelmiş bir tanecik taze fıstığımız. Kendisini sizin gibi pis Bakılılar bilemez. Ben şimdi siz garibanlar için bunu size tanıtacağım. Böyle mükemmel bir <laughs> mükemmel bir kabuğu vardır.
Dur odaklamadı. Heh.
Yumuşaktır, tazedir. Bunun kendisini böyle açarız ama ucu kapalı. Sonra <laughs> açacağımızı anlıyoruz.
Pense.
Pensemizle açıyoruz. Gözümden çıt diye açılıyor. Bakınız bu da kabuğudur efendim. Sonra bunu açıyoruz. İçerisi taptaze. Has Urfa'dan gelmiş taze fıstıklarımız. Buyurun efendim, tadınız.
Hemen fıstık deniyorum.
Oha, bunda çok güzel.
Ben
Bize bunu niye kurutunu yediriyorlar ki?
İbneyle bozulur.
Daha aromalı.
Aynen. Bu daha da güzel, bu daha da güzel oluyor. Bu şimdi sezon sonu.
Evet. Sen daha ver. Beğendim arkadaşlar. Güzelmiş.
Alman malı galiba.
Neyin markası?
Pella evmiş. <laughs> Değilmiş.
He, Alman malı. En gavur sizsiniz. Tamam kardeşim.
Pardon.
En gavur sensin.
Ne bileyim öyle sanmıştım ben.
En Deutschland sensin.
Oğlum abimlerin de böyle bıçaklar var dedim. Herhalde annem onlardan düşündü.
En Deutschland, en Euro sensin. Tamam mı kardeşim?
He bu.
<laughs> Kanka bak ben bir şey demedim onlara. Şimdi ismini pek <laughs> bir şey demedim. Biz sadece kürküdür bilmem
Yasaklı kelime niye gizli söylüyor?
Kendiliğinden sansürleniyor.
nedir bilmiyorum. <laughs> Sansürlemişsin o. Bunu da sansürleyeceksin değil mi?
Oğlum şey biliyor musun?
Her şeyi sansürle.
Kanka iyi yapmamış mıyım sansürlemekle? Bak ayrılıyorsun işte.
Olsun, ben bunları hiç dert edinecek bir insana benziyor muyum oradan bakılınca? Sadece
Seviyorum. Meğer benden sonra başkasıyla evlenirse de hakkını helal et. Ben görünmüyorum kamera. Benim telefonuma bak, bir de bu kameraya bak. Geride geri kalmış bir teknolojiye sahip oldum. Hiç bu kadar yüzüme vurulmamıştı. <laughs>
Benim zaten çok vurulmadığı için.
Ya sus.
Bugün
Bugün sizinle yine abur cubur deneyeceğimiz bir video arkadaşlar.
evet, bu sefer bu Fransız arkadaşım getirdi.
Fransa'dan geldiler. Bu var.
İçinde böyle şeyleri var.
Bir de böyle şekerlerimiz var.
Evet, şekerimiz var.
Önce aç bakalım bunu.
Bunu deneyeceğiz.
Ben de bunun paketini açayım. Şöyle kenarından aç.
Ben açamıyorum.
Ha, sen açamıyorsun ki, eli sakat da arkadaşlar.
Deneyelim. Benim çok erimiş.
Oo, erimiş ve ezilmişler. Böyle biraz çirkin görünüyor ama ablacık kokar üstünde.
Böyle yani büyük ihtimal daha güzeldi. Ben yine de tepkimi göstermemeye çalışacağım. Güzel.
Güzel. <laughs>
Bueno'ya benziyor tadı.
Çok beyaz çikolata var ama içinde.
Hı. Ama güzel.
Ağır.
Soğuk olsa daha güzel olurdu büyük ihtimalle. Ağır geldi. Bunu açsana.
Tamam, bir dakika.
Bundan sonra bir tane vereyim. Başka bir şey vermem. Kolalısını deneyelim. Bakayım, biraz iki rengi var.
Aa, bunlar uzun uzun.
Hı, var. Bunun kolalısı çok güzel. İnşallah bu kolalıdır. Hı.
Hemen açıyorum. Bunlar da biraz erimiş. Çok çirkin görünüyor.
Açmaya çalış birazcık daha zorla ya. Tek elle gidemiyorum ben sana.
Ben iki elle de açamıyorum.
Dur şöyle yap. Tamam. Ben böleceğim. İnşallah bölebilirim. Bölemezsem sana kalmış.
Bölünecek bir şeye benzemiyor.
Dur.
Oo, çok ekşi.
Ben tatlarını biliyorum da Ebru'nun denemesini istiyorum.
Yemiyorum ki.
Hepsini atma, çok ekşi.
Hepsini yememem mi gerekiyor? <laughs> Çok güzel ama. Bundan çalabilir miyim birazcık?
Sen nasıl gözünü bile kırpmıyorsun?
O kadar ekşi değil ki.
Çiğnedikçe geliyor.
Abartıyorsun. Bence o kadar ekşi değil. Ben bunu tekte yerim bu arada. Ben bundan iki tane de yerim. Şov yapıyor ya. Vallahi o kadar
Gözümü bile
Ay çok hijyenik oluyor gerçekten. <laughs> Oha, telefonum niye bu kadar karanlık ya benim? Allah Allah. Işık gittiği için sanırım. Neyse bunu kapatacağım. Çok şu biraz garip bir yıldız oldu ama.
Olsun onda. Nazar boncuğu.